O denize de geldiğime göre artık üstümü çıkarabilirim. Şimdi bir dakika, şuradan plaj çantamdan hemen üstümdeki tişörtü içeriye koyalım bakalım. Ardından da denize gireceğim. Şimdi şöyle bakalım bir dakika. Deniz suyu nasıl acaba bugün? Şöyle hop. Oo vay canına, mis gibi tam yüzmelik hava var bugün de. Neyse bakalım, şu taraflara doğru da gideceğim ilk önce. Öncelikle ne yapsam acaba diye çok merak ediyorum. İlk önce denizin derinliklerine mi gitsem yoksa şu karşıdaki gemiye mi gitsem? O trambolinden atlamayı o kadar çok istiyorum ki. Ama o kadar fazla da yüzme bilmiyorum. Neyse ya, giderim, hiçbir şey olmaz bence. Ardından dediğim gibi buraya gelirim, iskelede yemek yerim. Mis gibi gün olur. Vallahi tamam o zaman hemen şuradan bir dakika. Ve tamam, artık gidebiliriz. Ha, bir dakika, burada da birisi var. Aa, can güvenlik, yani can kurtaran var mı? Can güvenlik ne ya? <laughs> Hey merhaba.
Iıı, merhaba, ne oldu? Bir şey mi oldu acaba? Ne oldu? Bir yerinde bir şey yoksa lütfen beni meşgul etme.
Ya tamam ya, bir şey olmadı. Neyse ben şöyle gideyim de yüzmeye başlayayım bakalım.
Hey, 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 hey!
He.
Beyefendi bakın sakın ilerlere kadar gitmeyin, tamam mı? İlerlerde çok boğulma tehlikesi var. Lütfen bakın zaten hava sıcak. Beni oraya kadar uğraştırmayın. Tamam bir can kurtaran olabilirim ama oraya kadar yüzmek de çok zor geliyor bana.
Hmm, sen can kurtaransan can kurtaranlığını yapacaksın. Ayrıca ben yüzme biliyorum. Tamam, o tarafa doğru gideceğim. Şimdi şöyle yüzebilirim artık. Oh, geri geriye.
Ya bakın beyefendi uyarıyorum sizi, oraya kadar gitmeyin diyorum. Oralarda hem balıklar falan da var. Bakın gelir bir deniz anası ayağınızı ııı, bir şey yapar falan yani zehirli deniz anaları falan vardır orada.
Hı?
Gitmeyin oraya çok yani.
Ya tabii. Bu, bu dakika boğuluyorum galiba. Ay, yardım edin.
A a a a beyefendi, a beyefendi, ha gerçekten boğuluyor. Ge beyefendi, beyefendi geldim, geldim, geldim. Beyefendi, beyefendi, beyefendi.
Bu, bu, yüzmeyi bilmiyorum.
<chuckles>
Sen de iki saattir bana bakıyorsun orada. Derin olduğunu söylesene bari. Beni de derin olmasıyla uyarman gerekiyordu.
Ya dedim ya. Ya sana dedim ya yüzme şeyi, boğulma tehlikesi var diye. Ha beyefendi iyi misiniz, iyi misiniz? Çok konuşmayın öyle durun, derin nefes almaya çalışın.
<coughs>
Öksürün beyefendi, öksürün.
Ah.
İçindeki ciğerinizdeki sular çıksın. Ha çok su yutmadınız umarım.
Oh. Vallahi bilmiyorum. Ee, biraz yuttum galiba, midem yanıyor. Ay vallahi bana bir şeyler oluyor. Şöyle bir uzanayım da bir... Aa, vallahi uzun zamandır yatıyorum galiba. Kumların acısına uyandım, sırtım o kadar ağrıyor ki. Ha?
A! Beyefendi iyi misiniz beyefendi?
Evet.
Beyefendi. A, kimliğinize baktınız adınız Leo'ydu. Leo beyefendi, beyefendi iyi misiniz?
Aa,
İyi misiniz Leo beyefendi, iyi misiniz?
iyiyim ya, iyiyim. Vurup vurup durmasana bana. İki saattir zaten benim peşimde koşuyorsun.
Oo, bir can kurtaranlık yaptığın da yok. Vallahi neyse. Teşekkürler vallahi hayatımı kurtardın.
Ay, e, yani bakın beyefendi ben can kurtaranım tamam mı? Ben sizi uyardım. Siz oraya kendi rızanızla gittiniz. Yani derinliği falan görüyorsunuz tamam mı? Bir de bana ne dediniz? Yüzmeyi bildiğinizi söylediniz. Demek ki yüzmeyi çok iyi bilmiyormuşsunuz.
Ee?
Buralarda derinlerde akıntı var. O yüzden çoğu kişi şey yapıyor. Genellikle şu kıyıda şöyle yavaş yavaş böyle takılmak daha mantıklı.
Ö-
Ama tabii siz şu an suyun içine girmeyin. Daha yeni su yuttunuz.
Evet vallahi hiç suya giremem. O kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Neyse. E, bu arada benim adımı kimliğimden mi buldun?
Evet yani kimliğinize bakmak zorundaydım. Çünkü ona göre ambulans çağıracaktım.
Ya tamam tamam iyiyim artık, hiçbir şeyim yok. Hiç merak etmeyin siz. Ah tamam kendime geldim. Şey e, adınız neydi bu arada? Teşekkür ederim.
E, benim adım Can Kurtaran Mila ama bana Mila diyebilirsin.
<laughs> Teşekkürler Mila tekrardan canımı kurtardığın için yani. E,
Ne demek ne demek görevimiz bu bizim yani ama istiyorsanız birazcık istirahat edin yani hemen böyle bir yere falan gitmeyin ya da birazcık yemek yiyin. Yani e, tatlı şeyler kan şekerinizi falan şey yapar. Çok tuzlu şeyler yememeye bakın tansiyonunuz düşmesin.
tamam tamam valla. E, Fazla bir şey yemek istemiyorum. Valla şurada birazcık otursam sizle sohbet etsem olur mu?
O- Olur tabii ki olur. Ben de zaten burada boş boş tek başıma oturuyorum. Canım sıkılıyordu güzelce sohbet ederiz.
Vallahi süper olur. Neyse. E, bu arada ne, ki niye kimse buralarda yok yani? Hiç kimse yok. Etrafta bakıyorum o tarafta yok, bu tarafta yok. Nerede bu insanlar?
Ay, bugün maalesef hafta içi olduğu için çoğu kişi işte beyefendi ama genellikle akşamüstü buraları çok dolu oluyor. Siz sabahın erken saatleri geldiğiniz için burası bomboş.
Vay canına. Neyse ya. E, şey diyeceğim bu arada karşı tarafa daha önce giden oldu mu? Şu tekneye doğru.
Hmm, yani oraya genellikle insanlar jet ski ile falan gidiyorlar. Ama eğer çok iyi yüzme biliyorsan ya da simidin varsa simitle oraya çok rahat bir şekilde gidebilirsin. Niye orayı mı çok merak ediyorsunuz?
Vay canına. Evet oradaki trambolinden atlamak istiyorum yukarıdan.
Aa, evet oradaki trambolin çok eğlenceli ama profesyonel atlaman gerekiyor yoksa bir yerlerin kırılabilir ya da pişik olursun suyun kayış kuvvetiyle.
<laughs> Bence bir şey olmaz. Beni oraya kadar götürebilir misin?
Am, götürebilirim ama riske atamam. Bir dakika size bir şey vereceğim. Beni burada bekleyin hemen.
Tamam tamam bana bir tane simit verseniz yeterli. Ben oraya kadar kendim de giderim. Simitle de o trambolinden atlarım yani.
E, tabii ki tabii ki ama ben bunu dediğim gibi riske atamam yani. O yüzden lütfen birazcık e, beklemek durumundasınız.
Tamamdır.
E, ne yapsam? Heh, şunu vereyim.
Oh, vallahi bugün de yani az kalsın boğuluyordum.
Ben de şunu alayım.
O kadar sıkıntılıydı ki. Oh sonunda ama kurtardılar beni. Mis gibi oldu.
Geldim.
Hoş geldiniz.
Buyurun bakalım Leo Bey, bu sizin simidiniz.
Ha?
Bu da benim simidim.
Vay canına ne kadar da tatlı bir simit bu.
Ha, evet, onu size hediye ettim. Genellikle bazı e, şeylerime, hastalarıma bu şekilde şey hediye ediyorum. Adı neydi onun?
Simit.
E, evet, simit hediye ediyorum. Hadi gelin bakalım.
Hadi bakalım.
İstiyorsanız iskeleden atlayalım. Burada birazcık dipte çekme var çünkü.
Evet evet harika olur. Oradan atlasak süper olur. Oo, vay canına, burada da yemek yerleri varmış. Atladıktan sonra buraya gelir yemek yeriz isterseniz.
Evet, e, yemek. Evet evet buranın yiyecekleri çok lezzetli. Ama bakın beyefendi zaten daha yeni çok tuzlu su yuttunuz. O yüzden şey e, çok tuzlu yememeye bakın. Şöyle hoppa atladım.
Hop hop ben de atladım.
Burada su çok güzel. Simidiniz olduğu için boğulmaktan korkmayın.
Uhu.
Su sizi çekse dahi boğulmazsınız. Çünkü simidiniz var.
Evet evet hiçbir şekilde korkmuyorum. Şu an suyun üstünde yüzüyoruz adeta.
Evet, suyun üstünde yüzüyorsunuz ve bu çok eğlenceli.
<laughs> Şimdi gideceğim ve oradan hemen atlayacağım. Vallahi o kadar yüksek ki. Vallahi korktum şu an bir. Bir dakika bir dakika hop şöyle biraz deniz beni aşağıya çekiyor tekrardan da neyse tamam.
Eee, orası elli metre yükseklikte beyefendi. Çok normal bir şey ama ben size beyefendi falan demek istemiyorum. Ben sana düz Leo ismini hitap etsem acaba bir şey olur mu?
Evet tabii ki de olur.
Eee, tamam o zaman sana Leo diyeceğim artık. Eee, sizi şeyleri bırakıyorum.
<laughs> Süper olur valla. Ben de size Mila diyorum o zamansa. Size değil de sana diyeceğim yani artık Mila.
Tamam o zaman hadi gel bakalım. Çıkalım ve o koskocaman olan trambolinden atlayalım.
Hadi bakalım şöyle çıkıyorum bakalım. Daha ne kadar var ya. Of ucu bucağı gözükmüyor var ya bu merdivenler. O kadar yüksek ki.
Ya evet çünkü ya buraya keşke asansör olsa bilmiyorum. Merdivenle çıkmak çok yoruyor beni.
Vallahi beni de yordu şimdi bir. Bu olduktan sonra da tekrardan yukarıya çıkıyorum var ya. Nefesim daraldı. Nefesim.
Ya <chuckles> evet çok normal ama e, atladığınızda oraya çıktığınızda buna pişman olmayacaksınız.
Ha, ha.
Ay başım döndü resmen. Ha dikkat edin, dikkat et, dikkat et Leo, dikkat et lütfen. Bak aşağı düşme.
Ah.
Aa, Leo, dikkat etmek zorundasın.
Tamam tamam dikkat ediyorum. İlk sen mi atlasan acaba? Ben biraz tırstım da.
Ee, tamam o zaman ben atlıyorum. Ay ne kadar da yüksekmiş ya. Ay biraz başım dönmedi değil, korkmadım da değil yani. Çünkü çok uzun süredir buradan atlamıyorum. Neyse ama senin için atlayabilirim. Şöyle zıpladım, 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 zıpladım ve aa, olamaz.
Hadi hadi. Oo.
Hoppala.
Hoppala.
Vay canına.
Nasıldı?
Leo çabuk atlamalısın çünkü burası efsane.
Hemen gel hemen geliyorum o zamansa. Bekle bir dakika şöyle. Ve geliyorum. Hazır mısın? Şöyle boing, boing, boing. Aa, geliyorum, geliyorum.
Evet, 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 evet. Hoppala.
Uhu.
Vay canına Leo.
Hoppala. İşte simit beni havaya kaldırdı.
Efsaneydi Leo, efsaneydi. Seni var mükemmel. Hiç öyle görmeyi beklemiyordum açıkçası. Aa, çok iyi atladın. Seni tebrik ederim. Normalde hani bu kadar bilgisiz birinin bu şekilde profesyonelce atlaması çok hani olası yani olma, olası düşük bir şey.
Evet evet anlayabiliyorum seni. Şimdi gel bakalım seninle bir yemek yiyelim. Valla karnım acıktı o kadar yüzmekten.
Yemek yiyelim. Yemek yerken sana bir şey söylemem gerekiyor da.
Tamam, ne söyleyeceksin acaba, çok merak ettim.
E, yemek yerken bunu söylemek daha uygun olur bence. Hani bilmiyorum öyle bence daha hani mantıklı gibi geldi bana söylemek.
<laughs> Tamam, nasıl istersen bile hiç fark etmez.
Öyle yani tamam o zaman. Ah, ben çıktım yemek yerine doğru gidiyorum. E, istiyorsan bu sefer em, yemeği sana ben ısmarlayayım ne dersin?
Ben de gel diyorum. E, olur, neden e, nasıl istersen hiç fark etmez. Zaten bana simit verdin. Bir de yemek ısmarlarsan o çok şey olur. O zaman ben ısmarlayayım.
Hayır, hayır, hayır. Lütfen öyle bir şey kabul etmiyorum. Burası benim mekanım tamam mı? Ben ısmarlayacağım.
Tamam tamam. Bak buradaki yen- yenmiş yemekleri kaldır da yenilerini getir.
Evet ya insanlar buraları ne kadar da böyle pis pis bırakıyorlar. Hemen şöyle yapıyorum ve yenisini getiriyorum.
Tamamdır. O zamansa ben de bekleyeyim burada valla. O ne kadar da yardımsever bir kız ya. Valla iyilik yapıyor bana sürekli. E, o yemek ısmarlıyor, simit getiriyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Bana yüzmeyi falan da öğretiyor açıkçası. Valla ben yani bu kızdan hoşlandığımı düşünüyorum birazcık da. Baksanıza ne kadar da tatlı, bana o kadar iyi davranıyor ki. Neyse neyse ya, gelecek şimdi, duyacak beni.
Hmm, içecek olarak acaba ne alsam? İçecek olarak bence bu sefer değişiklik olsun. Şundan alayım. Tamamdır. Ee, geliyorum, geliyorum, geldim. Ee, ilk öncelikle böyle bir hamburger aldım.
Hoş geldin.
Yanına böyle bir patates cipsi aldım. Ondan sonra böyle bir e, şu balık e, kre- balık kraker.
Karides.
Aynen yok karides değil bu kızartılmış garip bir ba- balık.
Kalamar.
Ondan sonra ondan aldım. Bir tane de böyle sosisli aldım ve bir de belki canın ister diye şöyle çikolatalı bubble tea aldım ikimize de.
Vay canına, o kadar güzel şeyler almışsın ki bunlar var ya çok fazla. Sadece şu hamburger bile yeterdi bize.
Yani evet ben yine de aldım. Belki canım farklı şeyler ister diye. Hadi tadına baksana güzelce.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şöyle hamburgerden başlıyorum o zamansa. Num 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 num. Vay canına ne kadar da güzelmiş. O zamansa bu cipsiden de tadıyorum. Bir tane alalım bakalım.
Hmm, evet cipsin, cipsin çok güzel özel sosları var. Onu, ona da bak.
Şu yeşile bandıracağım. Şundan aldım, yeşile bandırıyorum. Oo, vay canına, bu da çok güzelmiş. O zaman şu hot dog'dan da bir yiyelim bakalım. Bunun yarısını böleceğim. Yarısını da sen ye, tamam mı?
Hmm, tamam o zaman olur. Ben zaten buradaki çoğu şeyin tadını biliyorum. Ben sadece sen dene diye şey yapmıştım.
Tamam. Num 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 num. Bunu da yedim. Bu da çok güzel. Oh, şöyle hemen bir şu balıklardan da deneyelim bakalım. Ortadaki sosa batırıyorum. Oo, şöyle çıtır çıtır. Num num num. Hmm, bu da harikaymış. O zaman şöyle bubble tea'mi de alayım da şöyle yanına geleyim. Hop, şöyle elimde dursun.
Hı hı. Evet öyle eline dursun güzelce bir tadına bak istiyorsan da sen neyse ben artık sana söyleyeyim. Daha fazla şey yapmak istemiyorum.
Evet evet.
E, Leo ben senden çok hoşlanıyorum tamam mı? Seninle tanıştığım ilk dakikadan beri sana karşı çok yoğun hisler besliyorum.
Ne?
Özellikle seni kurtardığımda sana bir şey olacak korkusu bana beni yiyip bitirdi.
Ne, bir dakika, duyduklarım yani şey mi? E, yani şaka falan yapmıyorsun değil mi bana?
Hayır, hayır, sana şaka yapmıyorum. Ben gerçekten senden çok hoşlanıyorum Leo, tamam mı? Bak sana yemin ederim ki yani bak senden hoşlandığımı ne zaman fark ettim? Sen gözlerini açmayınca. Yani sen aslında ne kadar özünde iyi bir insansın, ne kadar tatlı bir insansın. Bilmiyorum Can Kurtaran'ın sana aşık olmasına ne diyeceksin ama çok, eee, çok senden çok çok hoşlanıyorum Leo.
<laughs> Vay canına. Ben de senden çok hoşlanıyorum Mila. Az önce bunun muhabbetini kendi kendimle yaptım. Vay canına, bunun bir sonraki yani dakikalarda böyle ortaya çıkması beni var ya şaşırttı şu an.
<chuckles> Şey, hani, bilmiyorum ne dersin falan ama öyle daha fazla hislerimi saklamak istemedim ve sana söylemek istedim.
Teşekkür ederim Mila. Ben de senden hoşlanıyorum ve iyi ki söyledin. Çünkü ben de senden hoşlanıyorum ve karşılıklı hislerimiz var.
Yaşasın.
<laughs> Yaşasın.
A!
O zamansa hadi gel bakalım şehre doğru gidelim.
Tamam o zaman gidelim, gidelim o zaman artık sevgiliyiz yani.
E, tabii ki de çıkıyoruz. Bu sefer de ben sana yemek ısmarlayayım. Hadi gel bakalım.
Tamam olur.